Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalım videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel video çekiyoruz. Çünkü tüm annelerimizin Anneler Günü kutluyoruz. Biliyorsunuz ki bugün Mayıs ayının ikinci pazarı. Evet arkadaşlar, Mayıs sonundan unuttum birden. Aklım çıktı. Neyse. Öncelikle bu şekilde. Bu hediyenin yapımını Dabışko Oyuncak T V, Dabışko Oyuncak T V annelerimize hediye yapımı diye bulabilirsiniz. Bakın. Çekiyoruz. Çekiyoruz. Burayı da açıyoruz. Pium! Okuyorum. Canım anne. Anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki benim annemsin yazıyor. Altında da şöyle sonsuzluk işareti, kalp ve buralarda kalp var. Sonra bunu nasıl kapatıyorsunuz? Önce bunu bu şekilde bakın. Açıyorsunuz. Böyle ters olarak koyuyorsunuz. Üsttekini buraya, diğerini buraya koyuyorsunuz. Bu şekilde böyle. Buradaki şeyde zaten şurada bakın kulakçık gibi şeyler oluyor. Onların arasına sokuyorsunuz. Sokamadım arkadaşlar. Öyle gösterirken sokmak birazcık zor oluyor bende. Sonra tekrar e, aynı haline geri dönüyor. Ama arkası boş. Size arkasını da süsleyebilirsiniz. Ben tekrar şöyle göstereyim. Bu şekilde. Annemin imzasını da attırdım <laughs> sonunda. En sonunda gösterdikten sonra. Bu da arkadaşlar şu şekilde. Burada çek anneciğim yazıyor. Aslında bir hediye paketi çizmişim gibi gözüküyor. Ama hiç de öyle değil. Buraya alıyorsunuz. Bakın şurası iki katlı ya. Böyle bir çekiyorsunuz. Pet diye bakın. Bu şekilde bir resim ortaya çıkıyor. Ben anneme diyorum ki canım anneciğim. Canım annem. Seni çok seviyorum diyorum. Annem de diyor ki bana teşekkür ederim canım kızım. <laughs> Bu şekilde yeni saçlarımı renkli yaptım arkadaşlar. Ben böyle büyüdüğümde renkli saç çok istiyorum bu yüzden. Bunu da annelerim. Aslında ben bunu iki türlü yaptım. Birincisi hediye paketi çizmek için şu şekilde. Resim, hediye paketini çizmek için arkadaşlar şunu deyin. Annelerimize kalemle hediye paketi çizip içine yazı yazalım. Bunu deyin. Ya da yazın. Sonra içindeki bakın şu resmi bulmak için yazıları ben ekledim. Resmi bulmak için annelerimize, annelerimizin anneler gününü kutlamak için resim. Bu kadar. Bunu da bulabilirsiniz. Birazcık altta çıkıyor ama olsun. Böyle bir etkinlik, böyle bir etkinlik arkadaşlar. Siz daha fazlasını da yapabilirsiniz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bugün iki video gelecek. Birincisi buydu. İkincisi de bir tane şiir ezberledim. Size onu göndereceğim. Ezberleyince tabii. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Abone olup like atıp bildirim açıp yorum yazmayı unutmayın.